Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Polis 911 diye başlıklı bir oyun oynayacağım. Yani adını ben de bilmiyorum. Hemen yüzümü göstereyim şuradan. Evet. Şöyle alayım. Ya da yok. Şöyle. Evet. Arkadaşlar hemen videomuza başlayalım. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Alfa Umut'a da Selma Ersen'e de Çılgın Sune'de abone olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Erkek de. Biz erkek çünkü. Kıza benzer bir halimiz var mı? Evet. Cevapla.
911, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir? Çok fazla çörek yedim. Ne hissediyorsun? Kaç tane gibi? Yaklaşık 28 bayılacak gibiyim. Ne konumunu gönder lütfen. Tamam. Hemen yardım gönderiyorum.
Medevac 40 at 11:36.
Sen hangi kafayla ayı mısın oğlum sen? Hangi kafayla şey yedin? Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar o hangi kafayla 28 tane çörek yedin? Az soruyorum. Gerçekten merakımdan soruyorum. Ayı. Neyse. Oyun oynuyorum lan. Ne oyunu oynamaya girdik? Aha yani yenildim. Neyse. Çıkalım. Çık. Şuraya alayım ben kamerayı ya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Evet, başlayalım. Cevapla.
911, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir? Banyomda yangın çıktı. Ne zaman çıktı? Yangın su var mı? Hayır, ne yapmalıyım? Su faturanı öde. Banyo kapısını kapatıp uzaklaş. Tamam, lütfen acele edin. Yardım biraz daha ulaşır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Al diyelim. Cevapla.
911, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir? Evimde biri var. Rahat olun, siz sonsuza dek kalmazlar. Mevcut konumu nedir? New York City. Hırsız olduğunun emin misin? Oraya teslimatımız yok. Öyle sanıyorum. Lütfen yardım edin. Çok evet, elbette. Hemen başlayacağım.
Officers in need of assistance.
Bugünlük de görevimizi yaptık kardeş. Eyvallah. Vatandaşlık için yapıyoruz tabii ki de. Aha, polis, bir şey yapacağız. Gün 3 tamamlandı. Yeni kilit aç. Ne var? Evet, devam edelim. Bize puan ver. Hayır. Cevapla diyelim. Acil durumunuz nedir? Bir burger istiyorum. Soğan olmasın. Çift mi? Burası fast restoran değil. Ama açım. Tamam, yardım geliyor. Üzgünüm ben de. Kahretsin. Açım dostum. Fırlatmak değil. Reklamını. Arkadaşlar interneti kapattım. İnşallah bir daha şey gelmez. İnşallah internetsizdir oyun. Sanmıyorum ama neyse. Seviye 1. İş yeri. Bedava yüksek bakayım, beleş. Beleş yükseltmeyeyim. Neden yükselteyim? Yükselt. Para yok. 2K mi? Hani bedavaydı lan? Kandırmışlar. Hocam buradan nasıl çıkacağız? Ben yükseltmek istemiyorum. Senin gibi ben. Böyle oyunum ben. Ha, burada geri tuşu varmış ya. Neyse. Cevapla. Acı yan tarafta tuhaf sesler duyuyorum. Ne tür sesler? Suç ve kulağın çiğneme olayı gibi geldi bana. Üzgünüm, sana yardım. Hala yağmurlu mu? Neden bahsediyorsun? Yardım et. Pardon, düşünceleri dalmışım. Derhal yardım edeceğim. Polis geliyor mu? Hayır, bir daha. Evet. Ne yapmalıyım? Bir şeyler ye. Saklanmaya devam et. Tamam, geldiler.
Freeze!
Selamünaleyküm.
Reklam çıkarsa he? Reklamsızmış, tamam.
911, what's your emergency?
Mutfağım yanıyor. Ne yaptın abi ya? Evde değil misin? Su kullanabilir misin? Hayır, çok sıcak. Benden çok sıcak hissediyorum. Ben de çok sıcak hissediyorum. Evden derhal çık. İmdat, birine ihtiyacım var. Herhangi birine hemen yardım gönderiyorum. Vallahi ben ne şey olmuş. Ne oluyor? Lan uyku yanıyor adamın. Oğlum o yandı. Azıcık kararması lazım. Nasıl bu eski hali gibi lan? Bak oyuncu çok kötü bir şey yapmış. Ananı üşüdüm lan. Arkadaşlar bu arada Türkiye'de 7.7'lik ve 7.6'lık bir deprem meydana geldi. Herkes dikkat etsin lütfen. Türkiye'nin başı sağ olsun. Ölen vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin. Neyse devam edelim. Onu da çok üzüldüm. Biz de hissettik yani. Siz hissettiniz mi yoruma? Evet, acil durumumuz nedir? Kocam beni aldatıyor. Doğru mu numarayı aradığına emin misin? Hayat çok kolay değil, onu söyleyebilirim. Ben de dalga mı geçiyorsun? İyi günler. Telefondaki tuhaf kişi. Biraz daha paylaşmak ister misin? Mutfağımızda yaptılar. Ne yaptılar? Ne yaptılar? O çok önemli bir nokta. Ne yaptılar? Ama hemen göçeye götürme ne? Hemen göçeye götürüyorsun. İyi. Belki başka bir şey. Yemek yapmışlardır. Allah Allah. Neyse. Neyi? Gerçekten mi? Şimdi çağıracağız sonra.
Officer is in need of assistance.
Arkadaşlar galiba kovuldum. Kurtarma başarısız oldu. Galiba kovuldum. Neyse. Ama bana ne aldatıyorsun hocam? Kocam beni aldı. Doğru numarayı aradığına emin misin? Hayat kolay. Aldatmak yasa dışıdır. Sonra o araya kadar iyi bir gün geçiriyordum. Ben hakim değilim. İşe bak. Ama biz sevk gerekmiyor diyeceğim ben. Yazmak için dokun. Merhaba.
Patron sadece çok fazla şaka araması. Aldığım bilinmeyen istiyorum. Gün aldatıyor, geliyor. Mutfağımda bir şey yaptılar. Ne yaptılar? Hemen polisi aramalıyım. Dalga mı geçiyorsun ya? Aldatıyor diyor. Ay, mutfağımda bir şey yaptılar. Ne yaptılar ya? Anladın sen, anladın. Hadi hadi. Çabuk bir tane polis veya bir şey gönder. Hadi ambulans gönder, ambulans ambulans. Ben de si hemen enayi. Hayvan şu neyse. Evet, devam edelim. Ay. Acil durumu sefer kayboldum. Ne yapayım? Alışveriş merkezi. Yeni kaybolmadım. Yani orada ne çıkış bulamıyorum. Gerizek. Bu bir şaka mı? Emin değilim ama korkuyorum. Şimdi de ben de korktum. O yüzden telefon kapatacağım. Şanslı gündesin. Birini ses göndereceğim. Ne göndereceğim? Ses gerekmiyor diyeceğim lan. İşte. Büyük ihtimal polis gönderecektim. Ay, kayboldum. Ne yapayım? Annenle baban nerede? Bir yerlerde. Neyse, kızmayacağım. Muhteşem bir gömlek ve kot. Hava mı atıyorsun kardeş? Hayırdır lan? Neyse tamam. Lütfen sakin ol. Birini göndereceğim. Buş buş. Polis diyeceğim.
Officers in need of assistance.
Ne alaka lan polis? Gitsin orada çalışan bir görevliye sorsun. Kapı nerede? Orada beyefendi. Belki alt kata inmişimdir. Belki üst kata çıkmışımdır. Bu kadar mal olamaz ya. Bu ne lan? Hayvan kontrol mü? Alalım bari. Cevapla.
911, what's your emergency?
Hayır. Kedim kısa süre önce kayboldu. Masamdaki hamburgerde ya. En son zamanlar annem nerede? Oraya gitmeyi dene. Yardım da olabilir. Şarkı çalıyor zannettim ha. Aha bilgisayar herhalde. Çabuk şey itfaiye gönder lan.
He, kirlenmiş. Ben de mal gibi bakıyorum ne yapacağım diye. Evet. Neyse arkadaşlar, bu kadar görev yeterli. Bayağı bir iyilik yaptık bugün. Benden bu kadardı vallahi, çok iyi yaptım. Bazı gerizekalılar da oldu. Neyse. Video bu kadar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.